Gel gel. Çıkma. Gel. Gel.
Merhaba. Ee, öncelikle ben kendimi tanıtayım size. İsmim Ertan Kandemir. iki bin on üç yılından beri Gerze Belediyesi'ne veteriner hekim olarak hizmet ediyorum. Son günlerde basına çıkan e, haberler hakkında bir açıklama yapma gereği duyduk. Bu açıklamayı yapmadan önce bir geçmişte yaşadığımız bir olayla başlayayım. Ve bu açıklama olarak da buna bağlayacağız zaten. Bundan yaklaşık dört ay önce bir telefon geldi. İşte telefonda arayan genç bir arkadaşımızın sesiydi. Bize dedi, daha doğrusu bana dedi, abi burada köpekler çok zayıf, işte buradakiler arkadaşlar bakmıyor bunlara vesaire. Ben de düşündüm, saat dört gibi falan aradı beni. Ben saat yaklaşık bire kadar barınaktaydım. İşte sabah temizliğinin yapıldığında, öğlen beslenmesinin yapıldığında oradaydım. Tedavilerimi yaptığımda oradaydım. Sonradan belediyeden bir telefon geldi. Bir imzam varmış, oraya geçtim. Arkadaşa da bunu anlattım. Dedim kardeşim, hani ben oradaydım. Kafes kafeste saydım. Şurada şu köpeğe tedavi yaptık, burada bunu tedavi yaptık. Ondan sonra telefonu kapattık. Arkadaşlar aradım ben, çalışan arkadaşları. Dedim durum ne? İşte abi buraya geldiler. E, direktman pitbull kafeslerinin oraya geçtiler. Bilerek. Yani belliymiş zaten. O, o amaçla geldiler. İşte bizden pitbullları istediler. İşte biz yasa gereği bunların sahiplendirmesinin olmadığını söyledik. Ve bize biraz dikleştiler. Biraz sert konuştular. Ondan sonra barınak içinde gezmeye başladılar vesaire. O sırada da işte bir iki fotoğraf çekmişler. Ve bizim personeli bana şikayet ettiler. Benden de e, istedikleri tepkiyi göremeyince Sinop'ta işte e, hayvansever derneklerinden birine atmışlar fotoğrafları. Oradan beni aradılar. İşin komik kısmı da üç dört gün önce kendileri zaten buraya geldi, gezdiler vesaire. Barınağımızın her türlü işlerini gördüler. Ondan sonra onlara da ben durumu anlattım. Dedim bu arkadaşlar bu şekilde bir e, talepte bulunmuş ve talepleri bu şekilde gerçekleşmediği için yani bir linç etme operasyonu içindeler. Onlar da anlayışla karşıladılar. Çünkü gözleriyle gördüler zaten e, barınağımızın içini, bütün hayvanları. İşte aradan e, bu kadar süre geçti ve böyle bir haberle karşılaştık. Bu haberin e, akabinde ben zaten direktman çalışan arkadaşı buraya yönlendirdim. Haberin içeriğindeki içeride ölü diye adlandırılan yavru köpeğin aslında uyuyor olduğu ve canlı, sağlıklı olduğunu videoyla göstermiş olduk. Dışarıda bir yavru köpek var. Bu bizim bilgimiz dahilinde değil. Ne şekilde ne zaman bırakıldığı hakkında bir bilgimiz yok.
Aynı zamanda e, bizim barınağımızın giriş sol tarafında Fino diye adlandırılan küçük ırklı köpeklerimiz duruyor. on on iki tane bir köpeğimiz var orada. Hani hepsinin sağlığı iyi. Kayıtlardan da inceledik beraber. O günkü gelen arkadaş e, mamalarını veriyor, sularını değiştiriyor. Ve hiçbir sağlık sıkıntısı görmüyor. Hani görse zaten beni arardı. Ama e, anlamadığımız nokta o günün akşamına bu videonun çekildiği zaman orada bir tane köpek ölü olarak bulunuyor. Hani biz buna çok bir anlam veremedik açıkçası ama e, bu kadar kısa süreçte diğer hiçbir köpekte bir sıkıntı olmamasına rağmen hepsinin işte e, ne bileyim bir hastalık olur, hissedersiniz yani görürsünüz. Öksürüğü olur, ishali olur, ne bileyim e, zayıflığı olur, yememe içmeme yapar. Bizim bu konudaki en büyük kıstas, kıstasımız bu zaten. Hani bir köpek yeme içmede bir e, çekingenlik gösteriyorsa hani ona hemen müdahale edilir. Bana bilgi verilir ve biz onun üzerine müdahale ederiz. Yani biz veteriner hekimiz, bizim mesleğimiz çocuk hekimliğine benzer. Hani ağızlara pelesenk olmuş bir söz vardır ya, işte ağzı yok, dili yok. Hani nereden anlıyorsunuz? Sahipli hayvanlarda ebeveyn e, anamnezlerinden ama sokak hayvanlarında tamamen kendi tepkilerinden, davranışlarından anlamaya çalışıyoruz. Ve buradaki en büyük bizdeki ipucu yeme içme saatleri olur. Elimden geldiği kadar ben besleme saatlerinde barınakta olmaya çalışırım. Hani kendi gözümle veya e, çalışan personelimizin gözünde bir aksaklık olduğunda, işte köpekte bir yeme içme bozukluğu olduğunda hani direkt müdahale edelim diye. Yani o köpekte de hani gerçekten bir anlam veremedik. Ee, başka şeylerden şüpheleniyoruz ve bunun önlemini alacağız. Çünkü dediğim gibi on dört tane köpeğin arasında hani beş saat içinde bu kadar hızlı bir şekilde hani ölüm seyredebilecek bir hastalık hani ben bilmiyorum. Yani bilsem böyle bir hastalık olsa bütün sürüde olur. Yani bütün sürü peş peşe e, aynı sonuçla karşılaşırız. Ama hala bakıyorum hiçbir köpekte hiçbir sıkıntı yok, hiçbir hastalık yok, hiçbir hastalık belirtisi yok. Ama böyle bir ölü köpek fotoğrafı var ortada. Dediğim gibi bunun da önlemini alacağız. Buna karşı da elimizden gelenin her şeyini yapacağız. Ama e, her zaman söylüyorum, vatandaşlarımızın içi rahat olsun. Burada biz gece gündüz e, bir emek veriyoruz. Bu emeği de lütfen böyle haberlerle e, hiç etmemelerini rica ediyorum. Ondan sonra e, açıklama için niye bu kadar bekledik onu da anlatayım. Bu süreçte milli parklardan geldiler. E, kendileri gezdiler, gördüler. İşte hayvanları teker teker anlattım. Ve hiçbir sıkıntı olmadıklarına ikna oldular. Onun dışında e, kamera kayıtlarını inceledik ve kamera kayıtlarında e, bu videoyu çeken arkadaşların bu dört ay önceki e, süreçte Bu pitbull davası üzerindeki arkadaşlar olduğunu gördük. Yani aynı sebepten dolayı demek ki e, içlerinde bir şeyler kalmış. Onları tekrar bize ve çevreye bu şekilde anlatma gereği duydular. Çektikleri video tamamen dışarıdan, sadece köpekleri uzaktan görerek işte bunlar aç, susuz, yemekleri yok gibi videolar. Hani oldukları bölümden o kadar bir e, ayrıntı görme şansları yok. Çünkü e, bizim suluklarımız otomatik suluktur. Daima içinde su bulunur. Sular azaldığında otomatik olarak tekrar su yenilenir. O günün sabahında zaten e, arkadaş buraya gelmiş, kamera kayıtlarını beraber inceledik. İşte mesaiye başlamış, temizliğini yapmış, yemeklerini vermiş. Hepsini teker teker baktık, gördük. Hani bir o gün gelmeme durumu da söz konusu değil. Ama işte e, bu şekilde halkı galyana getirmeye çalışıp işte haber kanallarına da iki tane e, fotoğraf, bir tane videoyla böyle bir çabaya girdiler. Bu çabanın sonunda bizim bütün emeğimizi, gece gündüz burada uğraştığımızı yani bir kenara atıp bir linç etme kampanyası çıkardılar. Bunun cevabını gerekli mercilere verdik, vatandaşlara verdik. Ee, zaten buraya düzenli olarak gelen hayvanseverler, buraya işte mama getiren, sevgisini getiren insanlar böyle bir şeyin olmayacağını zaten biliyor. Onun dışında yine böyle bir açıklama yapalım istedim. İçinde bulunduğumuz barınak bir rehabilite alanıdır. Burada e, genellikle sağlığını kaybetmiş ve genellikle son dönemlerine gelmiş köpekler, işte saldırgan diye adlandırılan köpekler, sosyalleşme sorunu olan köpekler ve öksüz, hani annelerinden ayrılmış yavru köpekler bulunuyor. Yani buraya geldiklerinde vatandaşların işte bu köpek zayıf demesi bana abes geliyor çünkü o köpek oraya geldiğinde zaten o şekildeydi ve bizim elimizde hani anında bu işi e, düzeltebilecek bir sihirli değnek yok. Biz sağlıkla uğraşıyoruz. O köpeğin kendini toplaması bir süreç. Atıyorum bir uyuz köpek geldiğinde tüyleri falan gitmiş, işte derman sıkıntıları olan bir köpekte o köpeğin tedavisi yapıldıktan sonra tekrar o tüylerin çıkması, kendine gelmesi, direncinin kazanması, bunların hepsi bir süreç. Bu hayvanlarımızın yerleri ayrıdır. Tedavi gören hayvanların yerleri ayrıdır. Takibimiz her gün sınırsız devam etmektedir. O yüzden e, hani şu mantaliteden uzak durmalarını istiyorum ben vatandaşlarımızın. Yani barınakta bir tane zayıf ya da üç beş tane zayıf köpek gördüklerinde, işte uyuz tedavisi görünen bir köpek olduğunu bir fotoğrafla ya da kendi gözlerinde gördüklerinde köpekler hakkında bilgiyi benden almalarını rica ediyorum. Allah'a şükür burada e, cevabını veremeyeceğimiz hiçbir Sokak hayvanımız yok. Hepsiyle ilgili bilgilerimiz var. Hepsinin geliş tarihleri kayıtlıdır. Hepsinin günlük tedavileri bellidir. Protokolümüz bellidir. Üstüne yaptığımız çalışmalar bellidir. Yani yeri geliyor cevap alamadıklarımız da oluyor tabii. Hani bunlar da e, kanuni nizam şartlarında e, defnediliyor. Ek olarak da şunu söyleyebilirim. Hani buranın biraz işleyişinden bahsedeyim. Burası yedi gün boyunca açıktır. Her sabah buraya bir personel gelir. E, hafta içi akşama kadar açıktır. Hafta sonları öğlene kadar açıktır. Gelen personelimiz e, burada temizlik işlerini yapar. Köpeklerin e, atlarını temizler. Daha sonrasında yemeklerini verir. E, yavrulara ayrı bir beslememiz vardır. Onları karşılar. Ondan sonra da öğleden sonra da dışarıdaki ihbarlara çıkar. Daha aslında anlatacak çok şey var. Ee, ama işte bu videoyu sığdırmak ne kadar doğru olur orasını bilemiyorum. Yani dışarıdaki sokak köpekleri hakkında da şöyle bir şey bu videoya ekleyeyim. İlçemize devamlı dışarıdan bir köpek bırakma söz konusu. Genellikle cuma günleri oluyor bu. Bu çevre illerden geldiğine karşı e, şüphelerimizden de ziyade kanıtlarımız da var. Ama bunun önüne maalesef ki geçemiyoruz. Her cuma günü çeşitli çeşitli köpekler ilçemize bırakılıyor. İhbarlar dolayısıyla e, bütün ihbarları değerlendiriyoruz, gidiyoruz. Yeri geliyor alıyoruz, yeri geliyor alamıyoruz. Hani iğneye atıyoruz, iğnenin içinde bir anestezik madde var. Bu hayvanı uyuşturması biraz süre alıyor. O süre zarfında eğer e, köpeğin bulunduğu yer birazcık da kırsala yakınsa hani köpek ortadan kayboluyor. Ormanların içine giriyor, bahçelerin içine giriyor. Ertesi gün tekrar gidiyoruz. Ya o günün akabinde akşamına tekrar gidiyoruz. Hani elimizden geldiği kadar <clears throat> takibini yapıyoruz. Hani vatandaşlarımdan benim istediğim e, içlerinde en ufak bir şüphe olmasın. Kapımız her daim açıktır. İstedikleri zaman buraya gelebilirler. Telefon numaramı bulmak çok zor bir şey değil. Belediye aradıklarında direktman telefon numarama ulaşabilirler. Benimle iletişime geçmek istedikleri anda geçebilirler. Ki zaten geçen de geçiyor. Hani gece gündüz her daim beni arayabilirler. Kimsenin aklında en ufak bir şüphe olmasın. Bu şekilde yazılan, çizilen haberlere de e, lütfen yani kale almayın diyorum artık. Hani kendi gözünüzle görün, gelin, gezin. Bizim hani sizden bir geliyorken elinizde bir şey getirin dediğimiz yok. Sevginizi getirin, ilginizi getirin. Buradaki köpeklerin bunlara ihtiyacı var. Geri kalan bütün işleri zaten biz belediye olarak karşılıyoruz. Daha da fazla uzatmak da istemiyorum konuyu. Ee, bunun dışında aklında en ufak bir şüphe olan kişi benimle birebir de görüşebilir, buraya da gelebilir. Her türlü açıklamayı, o aklındaki soru işaretini her türlü e, görsellerle de karşılayabiliriz, yok edebiliriz. Herkese teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum.